Gösterge tablosu, sürüş için gerekli olan tüm bilgileri bir araya getirir. Ekran görünümü tamamen özelleştirilebilirdir. Ekran tasarımını ayarlayabilir ve görmek istediğiniz bilgilere uygun widgetlar seçebilirsiniz. Ayrıca ekranın rengini de değiştirebilirsiniz. Motor çalıştırıldığında aracın kalkışa hazır olduğunu bildirmek için hazır mesajı görüntülenir. Hız yaklaşık 5 km/saat değerini aştığında mesaj kaybolur. Her ekran tasarımında bilgileri ve araç arıza mesajlarını görüntüleyen bir alan bulunur. Gösterge tablosunun görüntü modunun tasarımına bağlı olarak widgetların görüntülenme şeklini değiştirebilirsiniz. Kat edilen mesafe, tüketim, lastik basınçları, eko izleme ve ortam için bu düğmenin üst kısmına basın. Mesafe widget'ı, kat edilen toplam mesafeyi ve son sıfırlamadan itibaren kat edilen mesafeyi gösterir. Tüketim widget'ı, son sıfırlamadan itibaren ortalama tüketiminizi ve mevcut enerji tüketiminizi gösterir. Bu bilgileri manuel olarak sıfırlamak için bu düğmenin alt kısmına basın. Lastik basıncı widget'ı, gösterge tablosunda mevcut basınçları gösterir ve düşük olmaları halinde sizi uyarır. 4 lastiğin de basıncını sıfırlamak için kontak açıkken ve araç hareketsizken bu düğmenin alt kısmını basılı tutun. Eko izleme, sürüş stiliniz hakkında bilgi verir. Yeşil bölgedeki daire ne kadar büyükse, hız ve ivme kontrolünüz ve öngörünüz o kadar iyidir. Sürüşünüzün ekonomik olduğunu gösterir.
Son olarak ortam widget'ı hangi müziğin çaldığını ve kullanılan kaynağı gösterir. Direksiyon simidi üzerindeki görünüm düğmesini kullanarak çeşitli görüntü modu tasarımları arasından bir seçim yapabilirsiniz. Klasik, navigasyon, minimal ve gerçekçi. Klasik tasarım, temel olarak hibrit araçlar için bir hız göstergesi ve bir güç ölçer ya da içten yanmalı motora sahip araçlar için bir takometreden oluşur. Mevcut vites, hız göstergesinin ortasında görüntülenir. Güç ölçer, aracınızın enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak gösterir. Enerjinin ne zaman geri kazanıldığını ve ne zaman tüketildiğini gösterir. Şarj etme bölgesine girdiğinizde akü şarj olur. Güç bölgesinde ne kadar ilerideyseniz aracınız o kadar çok miktarda enerji tüketir. Boş viteste enerji tüketimi sıfırdır. Widget'ları güç ölçerin ortasında görüntüleyebilirsiniz. Araç içi günlük mesajları da bu alanda gösterilir. Mevcut navigasyona yönelik talimatları ekranın üst kısmında görebilirsiniz. Yakıt seviyesi göstergesi ve tahmin edilen menziliniz ekranın alt kısmında gösterilir. Mevcut Multisense modu burada gösterilir. Hibrit bir araca sahipseniz burada akünüzün şarj seviyesini ve rejeneratif fren seviyesi ikaz ışığını görebilirsiniz. İçten yanmalı motorlu bir araca sahipseniz soğutma sıvısı sıcaklık göstergesinin görüntüleneceğini unutmayın. Son olarak kullanımda olan sürüş yardımları ile ilgili bilgileri de görebilirsiniz. Navigasyon tasarımında openR Link multimedya sistemi navigasyon haritası görüntülenir. Gösterge tablosu ekranındaki navigasyon görünümünün yalnızca Google haritalarla kullanılabildiğini aklınızda bulundurun. İzlenecek rota ile ilgili talimatlar ekranın üst kısmında görüntülenir. Hız göstergesi sol taraftadır.
Mevcut vites ve kullanımda olan sürüş yardımları ile ilgili bilgiler bu alanda gösterilir. Sağdaki alan, seçtiğiniz widgetları ve araç içi günlük mesajlarını görüntülemek için kullanılır. Yakıt seviyesi ve menziliniz ekranın alt kısmında gösterilir. Son olarak mevcut Multisense modunu ve rejeneratif frenleme seviyesi ikaz ışığını görebilirsiniz. Minimal tasarım, sade bir görünüm sağlar. Hızınız, mevcut vites ve kullanımda olan sürüş yardımları ekranın ortasında görüntülenir. İzlenecek rota ile ilgili talimatlar ekranın üst kısmında görüntülenir. Son olarak ekranın alt kısmında yakıt seviyesini, menzilinizi, mevcut Multisense modunu, akü şarj seviyenizi ve rejeneratif fren seviyesi ikaz ışığını görebilirsiniz. Gerçekçi tasarım, çevredeki trafiğin model görünümünü sağlar. Hız göstergesi, mevcut vitesin göstergesi ve kullanımda olan sürüş yardımları hakkında bilgilerle birlikte solda görünür. Sağdaki alan, seçtiğiniz widgetları ve araç içi günlük mesajlarını görüntülemek için kullanılır. Mevcut navigasyona yönelik talimatları ekranın üst kısmında görebilirsiniz. Son olarak ekranın alt kısmında yakıt seviyesini, tahmin edilen menzil aralığınızı, mevcut Multisense modunu, akü şarj seviyenizi ve mevcut rejeneratif fren seviyesi ikaz ışığını görebilirsiniz. Ortam aydınlatma lambasının ve openR ekranlarının rengini ayarlamak için multimedya sisteminin araç bölümüne gidin. Multisense menüsündeki yapılandır düğmesine basın ve araç içi deneyim sekmesini seçin. Ortam ışığı menüsünden değişken ışıkları seçerseniz, sistem günün her bölümü için en uygun ortam ışığı rengini sağlamak üzere araç içi aydınlatmasının ve openR ekranlarının rengini her 30 dakikada bir otomatik olarak değiştirir. 48 renkten birini manuel olarak seçmek için özeli seçin.
Bu simgeye basın ve ardından imleci renk paletinin üzerine getirin. Seçtiğiniz rengi onaylamak için tamama basın.